Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil enbiyai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men ihteda bihedihi ila yevmiddin. Bugün nasip olursa Medineli bir sahabeyi paylaşacağız. Medineli bir genci. İsmi Seleme. Seleme İbni Ekva radıyallahu anh. Henüz 18 yaşlarında. Medine-i Münevvere'de sabahın erken saatlerinde henüz daha ortalık tam aydınlanmadan kuzey batısına doğru Medine'nin ilerliyor. Ava gidiyor. Av meraklısı bir delikanlı. Yine yolda giderken bir başka Rabah isimli bir başka delikanlıya rastlıyor. Rabah yaşça ondan küçüktür. Rabah, Talha radıyallahu anh'ın atını gezdiriyor. Serin vakitte atı gezdiriyor, ona küçük koşular yaptırıyor. Kısaca sulaması, tımarı ve terbiyesiyle ilgileniyor. İki genç buluşunca konuşarak yola devam ediyorlar. Sabahın sessizliğinde ayak sesleri duyuluyor. Medine-i Münevvere'yi çıkıyorlar. Tebuk istikametine giden yolda bir tepecik var. O noktaya gelince giderek de ortalık ağarıyor. Seleme'nin keskin gözleri sahralarda avlanacağı mıntıkada ağaçların, dalların, çalılıkların, fundalıkların hareketlendiğini görüyor. Şüpheleniyor. Koşarak Sel Dağı var yakınında. Hemen gidenlerin sol tarafında. Bugün Mescid-i Nebi'ye en yakın olan kıbleye dönülünce sağdaki dağın adı Sel Dağı'dır. Orada biraz daha yükseğe doğru hızla koşarak çıkıyor. Tekrar av takip etmeye alışık gözleriyle hareketliliğin olduğu bölgeye bakıyor. Arkasından bütün gücüyle Medine tarafına doğru dönerek "Va sabahah" diye bağırıyor. 3 kere. Bu tehlike sinyalidir. Arap aleminde genellikle baskınlar birçok yerde öyledir ama bu sinyal orada yaygın. Baskınlar hep sabahın alacakaranlığında bu vakitlerde olduğu için tehlike işaretidir. Baskın var demektir.
O da buna uyarak "Va sabahah" diye bütün gücüyle bağırıyor. Sabahın sessizliğinde sesi dalga dalga yayılıyor ve sabah namazından evine dönmüş olan insanlardan hemen atına atlayarak Mescid-i Nebi'nin önüne gelenler, yine koşarak gelenler oluyor. Çünkü tehlike var, Allah Resulü'nün ihtiyacı olabilir diyerek birbiri peşi sıra insanlar Mescid-i Nebi'nin önüne dökülmeye başlıyorlar. Bu sırada koşarak yeniden tepeden inen Seleme radıyallahu anh Rabah'ı atın üzerine bildiriyor ve koş Allah Resulü'ne haber ver, zekat develerine saldırı var diyor. Böylece Rabah'ı atla beraber Peygamber Efendimiz'e gönderiyor. Kendisi koşarak bu grubun peşine düşüyor. Fezari kabilesinden bir grup Allah Resulü'nün zekat develerine ve süt develerine baskın yapmışlar. Çobanı öldürüp hanımı var, hanımı da alarak oradan hızla uzaklaşmaya çalışıyorlar. Tabii develer çok olduğu için ister istemez sağa sola kaçışanlar var. Hizaya girmeleri gerek. Yol almaları, büyük bir süre yol almaları çok hızlı elbette ki olmuyor. Seleme radıyallahu anh iyi bir koşu ritmi tutturarak çok geçmeden arkadan bu ekibe yetişiyor. Yetiştiği ve ok menziline giren insanları birer birer dökmeye başlıyor. Onlar Seleme'yi fark edinceye kadar bir hayli temizlik yapıyor. Seleme fark edilince peşine düşüyorlar. Ama Seleme radıyallahu anh fundalıklar arasında, çalılar arasında, kayalar arasında kayarak gözlerden kayboluyor. Hiç beklenmedik anda bir yerden çıkarak yeniden birisini yere indiriyor. Dar boğazlarda Seleme'ye pusu kuruyorlar. Ama Seleme onların beklediği yerden gelmiyor. Çok geçmeden tepelerinden üzerlerine kaya yuvarlıyor. Bazen dağları arkadan dolaşıyor. Kısaca bu sürüye ne rahat veriyor, ne hızlı ilerlemelerine imkan veriyor, ne de istirahate bırakıyor, ne de korunacak bir yer edinip kendilerini sipere çekmelerine müsaade ediyor. Müthiş bir boğuşma sabahın erken saatlerinde devam edip gidiyor. Bir müddet sonra kabileye yeniden bir birlik takviye olarak geliyor. Takviye birlik gelince bir noktada duruyorlar. Çevrelerini koruma altına alıyorlar. Bir nefes almak, su içmek, kendilerine gelmek istiyorlar. Dolayısıyla biraz ferahlık buluyorlar.
Ama Seleme radıyallahu anh bir kartal gibi yakındaki bir tepenin üzerinden onları takip ediyor. Gelen birliğin komutanı Seleme'yi göstererek bu kimin nesi diye soruyor. Oradakiler tam bir baş belası diyorlar. Sabahtan beri peşimize takıldı. Attığını vuruyor. Yorulmak nedir bilmiyor. Tuzaklara düşmüyor. Peşimizden kopmuyor. Şu ana kadar ondan kurtulamadık diyorlar. Gelen adam biraz durumu küçümsüyor. Çok kolay diyor. Şimdi iyi seyredin. Adamlarına talimat veriyor. İnsanlar Seleme'nin bulunduğu tepeyi kuşatıyorlar. Ve çemberi yukarıya doğru daraltmaya başlıyorlar. Seleme radıyallahu anh ne yapmak istediklerini anlıyor. Derhal tepenin üzerinde kendine uygun bir siperlik hazırlıyor. Ve gelen insanların saklanabileceği yerlere yok ediyor. Her tarafı görebilecek, her tarafı elinin altında hissedebilecek bir yere de siperliğini hazırlıyor. İnsanlar giderek daraltıyor ve yüz yüze geldiklerinde duruyorlar. Seleme'ye diyorlar ki, çaresizsin, artık silahını bırak, teslim ol. Seleme radıyallahu anh, bakın diyor, bu kadar okum var. Her birinizi birinizin gırtlağına saplamadan bu mücadele bitmez. O zaman diyorlar ki, biz senin oklarından çok daha fazlayız. Dolayısıyla bize baş edemezsin. Teslim ol, bizi de yorma. Seleme radıyallahu anh cevap veriyor. O zaman ilk ölmek isteyen ileri çıksın diyor. Yiğitseniz gelin diyor. Can tatlı. Hiçbirisi öne çıkamıyor. Sonra içlerinden birisi diyor ki, geri çekilelim. Daha tedbirli gelelim. Bu şekilde siper yok, kalkanımız yok, açık hedefiz. Hem bir çare düşünürüz, hem de tedbirli geliriz. Sonra geri çekiliyorlar. Seleme radıyallahu anh Rabbin takdirine razı, sonuna kadar mücadele etmeye kararlı bekliyor. Ama o keskin gözleri yine bir şey görüyor. İlerideki çalılıklar hareketlenmeye başladı. Allah Resulü ve suvariler yetişiyor. Ama çalılıkların en önünde her tarafı hareketlendiren bir başka birisi var. Adı Ahram. Çok hızlı geliyor. Fundalıklardan çıkıp da tepeyi dolaşınca Düşman birliğinin içerisine düşecek. Seleme kendini unutuyor. Yamaçlardan aşağı çılgın gibi koşuya başlıyor. Vararak Ahram'ın dizginlerini tutuyor. Çok tehlikeli gidiyorsun, düşman içerisine gireceksin, seni sağ bırakmazlar diyor. Ahram, Seleme bırak diyor. Belki de gönül başka şey arzu ediyor. Seleme'nin elleri çözülüyor. Bu aziz insan düşman içerisine dalmıştır. Çok da güzel bir atı vardır. Şehit olmuştur. Atına da düşmanlar el koymuştur. Ama bu sırada ikinci bir suvari daha var onun arkasından. Peygamber Efendimiz'in suvari birliğinin geride bırakmış, önde giden ikinci bir kişi daha var. Katade, Ebu Katade radıyallahu anh. O geliyor. Çok müthiş bir suvaridir. Atı da çok eğitimlidir. Düşmanın içerisine dalış yapıyor. Atın bazen yanına, bazen altına, sağına, soluna eğilerek, dönerek, atın üzerinde fırıl fırıl dönerek düşmanları dağıtıyor. Bu aziz insanı şehit edeni, Ahram'ı şehit edeni yere seriyor. Dolayısıyla öbür ucundan çıkıyor. Yeniden dönüş yaparak düşman içerisine dalacakken İslam süvarileri yetişiyor. Allah Resulü ve süvariler. Bu sefer panikleyen Fezarililer develeri de geride bırakarak kaçıp gidiyorlar. Peygamber Efendimiz takip ettirmiyor. Dağılan develeri toplattırıyor. Kendi götürdükleri bir kurum deveyi de önden bir küçük bir birlikle göndermişler. Diğer kendi bıraktıkları develer götürdükleri develerden daha fazla. Peygamber Efendimiz takip ettirmiyor. Orada konaklıyorlar. Orada develerden birisini Bilal radıyallahu anh kesiyor ve askerlere yiyecek hazırlıyorlar. Onların gelmediğini gören düşman birliği de giderek bir su başında konaklıyor, nefes almaya çalışıyor ama biraz sonra akşam da olmak üzere biraz sonra yakınlardaki bir tepenin üzerinde yine Seleme'yi görüyorlar. Yine baş belası peşlerini bırakmıyor. İki kişi öfkelenerek atını üzerine sürdüyse de yamaca doğru ikisini de atından aşağı indiriyor, atları da el koyup oraya bağlıyor. Bu sefer yaklaşmaktan korkuyorlar. Çok geçmeden yamaçlardan takip ederek birisi yanına geliyor. Suyla hafifleştirilmiş, serinletilmiş süt getiriyor. Biraz da su. Seleme'ye süt içiriyor. Seleme artık yorulan ve ısınan ayaklarına bir müddet su döküyor. Ona Seleme Allah Resulü çağırıyor, takibi bırak gel diyor. Seleme de lebbeyk diyerek Allah Resulüne icabet ediyor. Oradan Medine'ye dönüyorlar. Medine-i Münevvere'ye dönerlerken Kahvaltı sırasında Peygamber Efendimiz günün piyadesi olarak Seleme'yi ilan ediyor. Günün süvarisi olarak da Ebu Katade'yi. Dönüşte birçok deve var ama Seleme'ye deve verilmiyor. Seleme'yi Allah Resulü kendi bineğinin terkisine arkasına bindiriyor. Medine yaklaşıp görününce herkes Seleme ve Seleme'nin koşusundan bahsedince çok iyi koşan bir sahabi Seleme'ye meydan okuyor. Benimle Medine'ye kadar yarışacak var mı diyor. Seleme radıyallahu anh, ya Resulallah diyor, bu meydan okuma bana. Müsaade eder misin? Seleme diyor, sen hala yorulmadın mı? Yarışır mısın? Yarışırım diyor. Tamam diyor. Efendimizin böyle şeylerden hoşlandığını da anlıyoruz. Attan aşağı atlıyor. Ayaklarına yaylanıyor. Koşunun arkasından bir de binekle gelince ayaklarda tutulma oluyor ister istemez. Ayakları ısınıncaya kadar biraz hareket ediyor. Sonra koşu başlıyor. İlk önce diğer sahabeye yol veriyor. Kendisi iyi bir ritim tutturarak nefesini toplayınca, kaslarda ısınınca hızlanmaya başlıyor ve Medine'ye girmeden diğer sahabeyi yakalarak sırtına eliyle vuruyor. Geçildin diyor. O da evet diyerek vazgeçiyor. Medine'ye kadar koşuyu Seleme bırakmamıştır. Medine'ye de koşarak girmiştir. Bugünden sonra da Seleme koşuya daha çok çalışarak kısa mesafelerde atları bile geçen bir koşucu olmuştur. İslam tarihinde büyük bir yeri vardır. Çok büyük de hizmetleri vardır. Allah ecrini ziyade eylesin. Bu aziz insan gençliğin örnek olacak insanlarındandır. Cenab-ı Allah'ın verdiği kabiliyetleri geliştirip onu hak yolda kullanmanın örneklerindendir. Bu açıdan gençlerimiz canlı, diri, azimli, şevkli ve cesur olmalı. Bir de Seleme'nin hareketlerine dikkat ediniz. Kendisi Peygamber Efendimizin yanına Rabah'ı yaya göndermiyor. Haber hızlı gitsin diye hızlı haber gönderiyor. Atı alıp kendisi düşman peşine düşseydi çabuk yetişirdi ama hedef olurdu. Atı kendisi almıyor. Tuzaklara düşmüyor. Zekasını, koşu kabiliyetini, beden kabiliyetini, atıcılık kabiliyetini ve cesaretini birbiriyle buluşturuyor ve bu neticeyi elde ediyor. Gençlerimiz için çok güzel bir örnek olarak gösterilmeye değerdir. Cenab-ı Allah ecrini ziyade eylesin. Sonraki yıllarda da İslam'a çok büyük hizmetleri olmuştur. Allah razı olduğu kullarından olduğunu zaten sahabeler için ilan ediyor. Rabbim ecrini ziyade, ziyade, ziyade eylesin. Allah'ın selamı, feyzi ve bereketi üzerinize olsun.